Selamun Aleyküm. Bugün Miladi 2023 29 Mayıs Pazartesi, Hicri 1444 9 Zilkade. Günün ayeti. Onlar Allah'ı bırakıp kendilerine göklerden ya da yerden hiçbir rızık veremeyen, buna asla gücü yetmeyen düzmece ilahlara taparlar. Günün hadisi. Sizden kim nefsinden emin, bedeni sıhhatli ve günlük yiyeceği de mevcutsa sanki dünyalar onun olmuştur. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1453 Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'nu yıktı. Birçok tarihçi için İstanbul'un fethi Orta Çağ'ın sonudur. Fetih sırasında son Bizans İmparatoru 11. Konstantin öldü. Yeniçerilerden de Ulubatlı Hasan, Bizans surlarına ilk sancağı dikerken şehit olmuş ve fetih sembollerinden biri haline gelerek tarihteki yerini almıştır. İstanbul'un fethi hem İslam tarihi hem de Osmanlı açısından bir dönüm noktası olmuştur. 1937 Türkiye ile Fransa arasında Hatay'ın mülki bütünlüğünü garanti eden antlaşma Cenevre'de imzalandı. Bu suretle Hatay bağımsız oldu. Ancak daha sonra Hatay Millet Meclisi 23 Haziran 1939 günü yaptığı toplantıda oy birliğiyle ana vatana katılma kararını alarak Hatay Devleti'ne son verdi. Aynı gün Fransa, imzalanan Ankara Antlaşması ile Hatay'ın Türkiye'ye katılmasını kabul etti ve bir süre sonra Hatay'dan çekildi. 1942 Adolf Hitler, Propaganda Bakanı Joseph Goebbels'in tavsiyesiyle işgal altındaki Paris'te yaşayan tüm Yahudilerin sol göğüslerine sarı bir yıldız takmalarını emretti. 1954 İlk Bilderberg toplantısı yapıldı. İsmini de 29-31 Mayıs 1954 tarihleri arasında ilk toplantının yapıldığı bu küçük kasabada bulunan Bilderberg Oteli'nden alır. Dünyanın yönetimi ve küreselleşme konusunda her yıl farklı ülkelerde toplantılar yapar. Bilderberg toplantılarının katılımcılarının dünya düzenini kendi çıkarları doğrultusunda belirlemek gibi gizli bir gündemle toplandığı iddia edilmektedir. 1963 Pakistan'ın doğusunda çıkan kasırgada 10.000 kişi öldü. Binlerce yaralı ve kayıp insanın bulunduğu kasırgada on binlercesinin de evsiz kaldığı bildirildi. 1996 Siverek halkı aralarında Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in de bulunduğu 13 politikacı hakkında tazminat davası açtı. Politikacılar Siverek'i il yapacakları vaadinde bulunup yerine getirmemekle suçlanıyordu. 2014 Mısır'da askeri darbe ve silahların gölgesinde gayrimeşru ve göstermelik Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı. İhvan'ın engellendiği seçimlerde darbeci Sisi ve Sabbahi yarıştı. Senaryodan ibaret seçimlerde darbeci Sisi oyların %96,7'sini aldı.
2015 Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Arakanlı Müslümanlar için ilk kez toplandı ve kapalı oturumda Myanmar'da çektikleri sıkıntılarla insan hakları ihlallerini görüştü. Bu görüşmede sorunun çözümüne yönelik herhangi bir adım atılması ise beklenmiyordu ve nitekim öyle de oldu. 2015 Şırnak'ın İdil ilçesine bağlı Hanike köyünde Hüda Par üyesi Muhammed Şerif Şimşek'le Abdülcelil Talayhan hunharca katledildi. Hanike köyü benzer katliamları 90'lı yıllarda da yaşamış, aralarında bir çocuğun da bulunduğu 4 kişi 90'lı yıllarda PKK'nın saldırılarında katledilmişti. 2020 yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında cemaatle ibadetin kısıtlanmasının ardından 74 gün sonra ilk cuma namazı tüm Türkiye'de eda edildi. Cuma namazı hasreti çeken Müslümanlar birçok yerde şükür kurbanı kesti.